Feemmel mevaşi biraz detay girecek. E, mevaşi hayvanlarda nerede vaciptir? Fetecibu zekatu fi selaseti ecnasin minha, değil mi? Ve hiye el ibilu vel bakr vel ganamu. Fetecibu zekatu, zekat vacip fi selaseti ecnasin minha, üç cinste, üç sınıfta hayvanlarda ne farzdır? Zekat. Birisi deve, ikincisi sığır, üçüncüsü mevaşi koyun keçi. Sığır kısmı mandadır, inektir, değil mi? E, öküzdür. E, büyük baş hayvan, küçük baş hayvan da mevaşi keçidir, koyundur. Genelde ehli hayvanlara zekat düşüyor diye ifade edilmiş. Ve şeraitu vücubiha sittetu eşya. <clears throat> Zekatın vacip olmasının artış şartı vardır. Bir şart eksikse zekat vacip değildir. Şafii mezhebinde vaciple farz aynı manayı ifade ediyor. Sadece hac konusu müstesna demiştik. Değil mi? El-İslamu, Müslüman olmayan zekat farz değil. Önce Müslüman olması gerekir. Değil mi? İkincisi vel hürriyetu, hür olacak. Kölenin zaten malı yok. Ee, normal bir kişi mukatebe akdi yapmışsa malı zayıftır. Tam olmaması ona da gerekli değildir. Vel mulku tamu, mulku tam işte mesela böyle mukatep. Veya bir kişi daha hamiledir çocuk, ona vakıf edilmiş, onunkine düşülmez. Ve nisabu, nisaba varılması gerekir. Her cinsin, yani zirai olsun, hayvan olsun, para olsun, ticaret olsun, belli bir nisabı var, miktarı var. Şu miktara varırsa zekat düşer. Aksi takdirde düşmez. Vel havlu, bir yılın üzerinden geçmesi gereklidir. Sadece ticaret malı başında nisab varsa, sonunda varsa yeterlidir, ortasında gereklidir. Diğer tümünde başından sonuna kadar nisab miktarı olması gerekir. <clears throat> Zirai ürünleri gerekiyor. Zirai ürünlerde şöyle. Yani yılda bir defa verilir. Bir, diyelim ki zirai ürün aldı, bir defa verdi, ikinci bir defa vermeye gerekiyor. Ama her zirai ürünü aldığında gereklidir. Yıl geçmesi gerekir mi? Hayır. Değil mi? Ee, evet. Yani diyelim ki aynı yıl içerisinde aynı araziden, değil mi, birkaç defa ziraat aldı. Aynı ne kadar alsa onun zekatını verir. Bir defa verildikten sonra ikinci, üçüncü defa vermez aynısından.
Şimdi buğday, buğday alıyor hemen mesela kiloda ikinci verimde orada
Ondan da ondan da zekat verir, ondan da verir. Burada genelde öyle yapıyor. Buğdaydan da verir, sonra mısıra ekti, ondan da verir. Ve sevmu, sevm konusu, yani hayvanın bir nevi kendi ağzıyla e, yetinmesi, yemesi, yani herhangi bir ücret ödemeden bedava otlama, otlak yerlerinden istifade ederek. Çünkü hayvanın çok gideri olması durumunda karşıla, karşılamıyorsa, diyelim ki ona yem veriyor, ona zekat düşmez.
Ancak şöyle bir şey var şimdi. Bazı hayvanlar ticari olarak şu an çoğusu besliyor değil mi? Ticari. Ticari olarak mı, mevaşi olarak mı zekat verilecek?
Hocam eğer besiyse ticari olarak e, şey olacak. Ticari olarak.
Yani genelde fakir hangisi? İyiyse öyle verilecek diye fukaha söylüyor. Gene de bir bakın ona. Onun detayı da var. Oraya girmeyeyim.
Zaten gelecek.
Ve emmel etmanu feşeyani. Ee, esman yani para kısmı iki sınıfta, iki şeyde, iki kısımda zekat veriyor. Ez-zehabu altın vel fiddatu gümüş. Değerli hocam şöyle bir şey cümle kullanayım. Günümüz iktisat ve iktisadı bağlayan zekat konusu eskiye nispeten çoğu ahkam değişmiş. Yani bizim klasik ulemanın ifadesi. Makasid-ü şeriaya bakarak bu neticelendirilebilir. Yani biz lafızlara takılmadan şu an makasıd daha, özellikle Hanefi mezhebi içtihadı daha çok makasıd odaklıdır. Yani hepsinde makasıd var. Şafii biraz makasıd lafzdır. Hanbeli biraz lafz önceliklidir hadis. Hanefi biraz daha makasıd öne gidiyor içtihad noktasında. E, diyelim ki altın, gümüş, günümüzde banknot, hala bazıları diyor ki günümüz banknot yani şu liradır, efendim dolardır, zekat düşmüyor diye iddiasında bulunanlar var. Çünkü zatı itibariyle altın gümüşe düşüyor gibi bir bakış açısı diyenler var. Bizim eski ulemanın kitabını biraz karıştırarak yanlış anlaşılmaya vesile olarak, hani burada isim vermeyeyim, meşhur bir hoca vardı. Kendisi de bu iddiada Ahmediye bölgesi şeyhleri de genelde o görüşteydi. Yani günümüz lirasına kağıda zekat düşmüyor. Bize düşen bir hocamız gidiyor, müzakere ediyor. Diyor hocam bu ceketinizi sizden alacağım. Neden diyor? Diyor sizin değildir. Olur mu bana benim değildir. Nereden aldınız? Diyor, dükkandan aldım. Neyle aldınız? Kağıt parayla aldım. Kağıt para para değil ki. Size mülkiyet intikal etmez. Çünkü fıkıh usulü gereği de şimdi bey' olsun, icara olsun bunun sebebu naklidir. Hükmül vad'idir değil mi? Dolayısıyla bir ücret vermediğiniz için o intikal olmaz. Sahibine geri dönmesi gerekir. Olur mu parayla almak istiyorsun? Para istiyorsun. E, kağıt para şey değil. Biraz mantık yürütme şeyle diyor. Ne diyeceğini bilmedi. Durdu yani. Kabul etti. Başka ne diyecek? E, diğer yönden. Şimdi ezzehabul fıda. İkincisi şöyle bir şey var. O şeraitu zekati fiyha, onun vücubu zekati fiyha. Zekatın bunlarda vacip olması için hamsetü eşya, beş şartın mevcut olması. Birisi el İslam, Müslüman olacak. Gayrimüslime gerekli değildir. İkincisi vel hurriyetu, hür vel mülkü tam, tam mülk. Zayıf mülkiyet gene ifade ettiğimiz gibi bir kişi hamiledir, ona para vakıf edilmiş, ona zekat Düşmez. Ve nisabu. Nisap genelde yirmi miskal olarak geçiyor Şafii'de. yirmi miskal günümüzde aşağı yukarı ne kadar ediyor? Kaç gram altın? Yani en azını söyleyelim. yetmiş iki grama inenler de var. Farklı bir içtihadi konudur. Değil mi? Ee, ona göre seksen bir efendim seksen nokta şey doksan gibi farklı ama en azı yetmiş iki Şafilerde diyenler ulema çıkmıştır. Vel havlu bir yılın üzerinden geçmesi gerekir. Para yanındadır. Bir yıl geçmemesi durumunda sorumluluk zekat verilmez. Bir yıl olması durumunda zekatı verilmesi gerekir. Aslında burada çok bazı böyle müşkül sorular da var. Günümüzde biraz şartlar çok değişmiş. Ee, zekat nasıl verilir, nasıl yapılacak, hangisi tabidir değildir, havl nasıl hesaplanacak? Özellikle bu sarraflar, kuyumcular parayı alıp veriyor. Bir havl üzerinden geçmiyor. O zaman bunlara zekat düşmez mi gibisinden. Beşirus savarife. Şimdi günümüzde iktisadı bir mesele budur. Kafamızı da kurcalayan. Eskiden genelde altında ticaret zayıftı diye ifade ediliyordu. Şu an altın ticaret malı olmuş. Şimdi zinet süs için kadına yarar. Ama yatırım amaçlı altını al ver. Yatırım amaçlı dövizi al sat biraz riba riski de olabilir. Faiz. Fukaha normalde teknik olarak cevaz veriyor. Ama riba herhangi bir emek harcamadan para kazanmaktır. Parayı para li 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 yekune duleten beynel agniya değil mi? Parayı paraya vurarak kazanırsan duleten beynel agniya olur. Para gene faize de zaten para paraya vuruyor.
Kazanma burada, burada kazanma yok. Burada paranın düş, değerinin düşmemesi amaçlıdır.
Ee, şimdi diyelim ki ikincisi şöyle bir risk var.
Paranın değerinin düşmemesi amaçlıdır.
Günümüz iktisadı ki Türkiye diğer devletlere entegredir. Bazı devletler İran gibi entegre değildir. Batı entegredir. Batı iktisadı emperyalist bir e, iktisattır. İsteseniz istemeseniz de şimdi faiz yüzde kırk beş nereye gidiyor? Cebinizden almıyor. Değil mi? Para her gün yükseliyor, düşüyor. Kendiliğinden oluyor? Hayır. Elinde tutan bunu zulmle kamçı olarak kullananı bilinçli olarak bunu yapıyor. Milleti sömürüyor. Zaruret derecesinde bir devlet İslam da olsa, hükmü hakim olsa zaruret derecesinde eğer daha riskli şeyler olacak zaruret derecesinde muamele edebilir. Zaruret. Hatta darurat tuhibul mahzurat. Fakat darurat tukadderu bi kaderiha. Onun ötesine geçmesi yani kendi farklı emellerine alet etmek gene caiz değildir. Müminler için söyleniyor. İman etmeyen o ayrı bir konu. Onu bağlar. Evet. Ve emme zuru' fetecibu zekatü fi biselas şeraita. Ziraat malı ise üç şartla onlara zekat lazımdır. Birisi yani yekune bima yezra'u'l ademiyun. Genelde bu ziraat insanoğlunun onu ektiği şeyden ziraat e, mahsulünde olmuş olacak. Mesela genelde buğday ekilir, arpa ekilir, mısır ekilir değil mi?
Ekilmeyen, mesela dağda kendiliğinden çıkan farklı farklı otlar var. Onlar düşmez. Onlar insanoğlu zaten onlarla şey etmiyor, onları ekmiyor. İkincisi en yekûne kûten muddekharan. İkincisi saklanabilecek bir kut olabilecek. En az böyle bir miktar bozulmayacak. Diyelim ki mesela sen Şafii mezhebi içtihadına göre domatesi şey yaparsan hemen bozulur değil mi? Ona düşmez. Ama buğday bozulmaz. Mısır bozulmaz. Bunlara düşer. Ve en yekûne nisaben. Bir nisab miktarı. Nisab nedir? Ve huve hamsetu evsukun. Yedi usk. Her bir vusk altmış sa'dır. Değil mi? Her bir sa dört basat, iki yan yana el, avucumuzu yanına getirmiş. Dört tam avuçtur. Dört avuç bir sa ediyor. altmış sa beş vusktur. Bunun takdiri biraz kiloya çevrildiğinde efendim e, mesela e, örnek veriyoruz. Mesela başkanlığımızın şeyine baktı altı yüz elli dört kilogram diyor. Bazı eserlerde beş yüz elli kilogram diyenler var. Yani maldan mala değişiyor. Bazıları şeydir, doludur, daha çok. Genelde vusk meselesi biraz terazi işi değildir. Tartı işi değil, ölçü işidir. Onun için tartıya vurduğunda farklı çıkabiliyor. Temel e, şey ziraatta tartıyla zekat veriliyor. Ölçü değildir. Anlatabildim mi? Yani gram meselesi değil. Onu diyelim ki mesela teneke meselesiydi, vusk meselesiydi, değil mi? Sağ meselesi, avuç meselesi. Dolayısıyla ihtilaflı olabilir. En azından da şey edilebilir. Diyelim ki beş yüz elli kilogram buğdayı varsa zekat düşer. Daha aşağısıyla dört yüz kilogram buğday varsa o yıl zekat düşmez. Sadece bir araziden değil, tüm arazilerde bir şahsa gelen, değil mi? Veya ortak olmaları durumunda her şeyler ortaktır. Ortakların toplamı o kadar miktara kadar gelirse gelebilir. Hayvanlarda olduğu gibi. E, la kışra aleyhi, temiz olan e, buğday, arpa, kışır içinde olmayan, üzerinde e, onun tüm şeyi kaldırıldığı halde diyelim ki e, onunla beraber, kışırla beraber içeride olması durumunda on vusk, on vusk olarak ifade ediliyor.
Ben şey anlamadım. Yani ortakların tamamı nisaba ulaşıyor.
Diyelim ki beş kişi ortaktır. Beraber olarak yedi yüz kilogram yapıyor. Bunlar hepsi verir. Kendi miktarınca verilir. Ama e, tek tek olsa ulaşmazdı değil mi? Ama bunların şartı var. Aynı beraber ekecekler beraber bunların e, tohumu ortak olacak. Bir kişi tohum ekmişse o, o verecek. Ayrı bir konu. Yani hepsinden o verecek, sorumlu olur. Biraz orada detay çok var. Ama thimaru meyvelerde fettecibu zekatü fi şeyeni, değil mi? Zekat iki şeyde gereklidir. E, minha e, simardan, meyvelerden semeretun nehli, birisi hurma. Hurma ağacının meyvesi yani hurmalar. İkincisi ve semeretül kerbi, Üzüm ağacının meyvesi yani üzüm. Bunlar kuru üzüm ve kuru hurmaya düşüyor. Diyelim ki kuru üzüm olarak vermedi. Bunu ne yaptı? Gidip e, iyice şey yapıp sonra kendisi pekmez yaptı. Pekmez olarak verebilir mi? Şafii fıkhına göre caiz değildir. Neden? Üzüm olarak eğer iyi bir e, kuru üzüm ondan çıkıyorsa, ki sınıfları var üzümün, kuru üzüm olarak vermesi gerekir. Veya iyi kuru üzüm çıkmıyorsa onu ne olarak vermesi gerekir? Üzüm olarak vermesi gerekir. Kalkıp üzümü pekmez ya verirse günaha girmiş olur. Neden? Fakirin hakkında tasarruf etmiş olur. Ha, fakir gelip kabul ederse sonra ona verirse onun iyiliğine yapabilir. Bir sorun değil. Ama yaptıktan sonra izin almadan yapması doğru olmaz. Belki farklı yerde kullanabilir. Evet.
Hocam bu ürünlerin bildiğim kadarıyla aynısını vermesi gerekiyor. Yerine para veremiyor. Doğru mu?
Şafii mezhebine göre para vermez. Sadece ticarette verir. Hanefi mezhebinin içtihadına göre yerine para verebilir. Hanefi mezhebinin taklidi verse olabilir. Yani önemli olan zekatın verilmesidir. Ve e, yapmadan önce bu taklidi, yani aslında bir içtihat var, onu taklit ederek o niyetle, o niyeti yapması durumunda zaten o taklittir.
Yani bu Madrid tarafında genelde üzüm hepsi kaliteli çıkmadığı için pekmez yapıp o şekilde e, zekatını veriyor.
Sorun var. Yani fakirden izin alması gerekir veya Hanefi mezhebi taklit edip onun yerine bir miktar. Veya şöyle hars meselesi var. Bu işten anlayan gidiyor, gidip bağa bakıyor. Bu işçi yapanlar biliyor. Diyor bu bağda şu kadar üzüm çıkar, zekatı şu kadardır. Adamlar anlıyor. İki adil kişi getirse belirledikten sonra tasarruf edebilir. Ki zaten bunu yapmadan Şafii mezhebi işlerine göre kendisi bile yemesi caiz değil. Hanbeli mezhebinde tek o fetva var. Mecbur onu şey edecek. Hars yapılmadan tasarruf edemez. Yani fakirin hakkını ayırtmadan sen kalkıp tasarruf ediyorsun. Fakirin hakkına da kendisi ondan tasarruf etmesi hasebiyle öyle binde bir de olsa sorumlu gerektiriyor.
Önce ne yapıyorlar?
Dini açıdan. Önce gene din hassasiyet olsa gene yaparlar. Hassasiyet kalmadı mı? İşte yaparsa yapar, yapmazsa yapmaz. Dini hassasiyet olduğunda şey yapılıyor. Mesela özellikle bizde de biz, ben diyordum Hanbeli mezhebini taklit edin. Şey, hepsini şey yaptığında da bu yediklerimiz yerine zekat veriyorlar. Onu mutlaka çıkaralım.
Peki hocam günümüzü düşünürsek bu Şafii mezhebindeki bu ürünleri kıyas yaparak e, paraya dönüştürme imkanımız Şafii mezhebi üzerinden olmaz mı?
İyi olmaz.
İçtihat taklit edilebilir. O içtihat yok. <clears throat> Ve ama Şafii bir müçtehit kalkarsa böyle bir içtihat olursa olabilir. Siz müçtehit olsanız yapsanız olabilir. Ama müçtehit olmayan tasarrufta bulunamaz. Ve şerait vücub değil mi? Ee, vücub zekati fiyâ, bunlarda zekat e, vacip olmasının şartları arbaatu eşya, dört şartın bulunması gerekiyor. Birisi el İslamu. Müslüman değilse üzümden, hurmadan zekat vermez. Vel hurriyetu, hür olacak, köle olan vermez. Vermesi gerekli değildir. Vel milku tamu, tam bir mülkiyeti, zayıf bir mülkiyet geçersizdir. Vel nisabu, beş vuska ulaşmış olacak. Ve ama urudu ticareti, ticaret malları ise fetecibu zekatu fiha bişşerait mezkureti fil esmani. Semenlerde biz paralarda kaç şartı zikretmiştik? Beş değil mi? Zeheb ve fıddata. Demiştik ki İslam, hürriyet, mülkü tam, nisab, havl diye ifade etmiştik. Bu da aynı şeyi gerektiriyor. Şimdi şöyle biraz soru üzerinden gidecek olursak, çok detay şeyine gitmezsek, e, her birisi evet. Mesela e, biz dedik ki esmanlarda altın, gümüş veya banknotlarda günümüzde e, yetmiş iki veya seksen nokta e, küsur on sekiz miktarı varsa bunun dörtte bir, e, kırkta biri verilir. Yani yüzde iki buçuğu, binde yirmi beşi verilir. <clears throat> Bu binde yirmi beşi şu an Türkiye'de çıkan e, genel, genel şey olarak gelir e, hesaplanmış sadece zekat öyle kaba bir hesapla e, eğer alınacak olursa her bir e, mesela milyonlarca emekli var. Her bir milyona on iki bin civarında artı verilebilir kişi başına. Bir de zekat fonundan verilebilir. Zekat e, İslam'daki cisr, İslam'ın cisri olarak, köprüsü olarak ifade ediyor. Şu an mesela bizde de kurumumuzda da zekat dairesi var. Ne görev yapıyor? Zenginle fakir arasında köprü görevini yapmak. Zaten biz vasıtayız. Biz kendimiz için yapıyor değiliz. Zekat istediğinde insan kendisine istemediğinde kompleks olması gerekmiyor. Yani sanki ne istiyormuş gibi. Başkasına fakire istediğinde ki Peygamber Efendimiz zamanında zaten وَالْعَامِلِينَ عَلَيْهَا var. Ayet-i kerimenin ifadesi değil mi? Amiline aleyha zekatı zenginden alıp fakire veriyordu. Sonrasında İslam sistemi oturduktan sonra amiline aleyha bir ara durdu. Artık ihtiyaç kalmadı, herkes şey etti. Şimdi biraz galiba şu an gene gerekli gibi gözüküyor. Çünkü çok ihmal ediliyor.
İhmal edenler var, bilmeyenler var. Zengin de zengine veriyor. Akraba zengindir ona veriyor. Veya bir kişi söylese yapıyor, söylemese yapmıyor. Yani her bir hocamızın özellikle köyünde olsun, mahallesinde olsun öyle gözünü kestirdiği kişiye uygun bir dille <clears throat> gerekirse gel beraber gidip fakire verelim, gerekirse siz verin gibisinden teşvik etme zorunluluğumuz var. Bildiğimiz halde vermiyorsa, göz yumarsak emri bil maruf nehy anil münker noktasından e, o noktada sorumlu olmuş oluruz. Men ra'a minkum münkeren felyughayyir bi yedihi fe bilisanihi değil mi? Bir münkeri gördüğünde eliyle, gücü yetmiyorsa, diliyle yetmiyorsa kalbiyle sorumluluğu gerektiriyor. Değil mi? Ziraatta demiş ki, demişti ki e, kute muddehar, hani e, farklı farklı e, yani saklanabilecek olan olması gerekir. Paraların zekatı. Zirai ürünlerde zekatın vacip olması dört şart vardı. Değil mi? Ekilen ürün e, ürünlerden olması gerekir. Mesela buğday, arpa, pirinç, nohut, mercimek, bakla, fasulye bunlar mısır, ales gibi. Çavdar, yulaf <clears throat> bazıları insanlar ekmiyor. Mesela rüzgar bunu attı veya bir önceki senenki yeşerdi. Zekat düşüyor mu?
Kendiliğinden yetiştiği için düşürmez.
Normal insan onun ektiği olması hasebiyle düşer. Ama insan ektiği ziraatten değilse düşmez. Değil mi? Mesela dere tepelerde diyelim ki kendi kendine yeşeren bakla var. Buğdaycık var, arpacıklar var. Bunlara düşmez. Ama normal buğday, arpa, mısır ek, yani ekilen bir şeydir. Böyle bir kendisinden de geçen sene kalmış olsa bile onun arasında şey olsa gene zekat düşer. Saklanılabilen bir azık olacak. Mesela yıllarca bozulmadan saklanabilen bir azık olacak. E, ifade ettiği mesela nohuttur efendim şeydir. E, mesela burçak, susam, çörek otu, keten gibi bunlar azık olmaması hasabıyla ne ifade edilir? Düşmez. Ama Hanefi mezhebinde ye, yerde ne çıkarsa zekat düşüyor. Ki muhtemed görüş olur. Şimdi günümüz alimleri genel şu an çoğunluk biraz buna şeydir, e, kaildir, ifade ediyor. Zekatın düşeceği nisab miktarına ulaşması gerekir. Nisab miktarı değil mi? Kabuk ve samanlardan arındırılması, arındırılması durumunda beş vusktur. Kabuk ve saman varsa on vusk olarak ifade ediliyor. Değil mi? <clears throat> Nisaba varmadan buğdaydan da zekat, diğerlerinden zekat verilmez. Meyvelerin zekatı aynı şekilde biz dedik ki hurmayla kuru üzüm. Üzüm onu kuru kuruduk, kuruttuktan sonra yapılır. Kurutmadan eğer tam kaliteli bir kuru üzüm olmuyorsa, kuru hurma olmuyorsa kurutmadan o zekatı verilebilir. Farklı bir şey yapılabilir mi? Hayır. Eğer hers yapılırsa, bir kişi bunu belirlerse ondan sonra onu tasarruf yiyebilir, verebilir vesaire. Ama o yapılmadan, belirtmeden kendisi bile yemesi Şafii mezhebi içtihadına göre cevaz verilmiyor.
Ticaret malları genelde e, ticaret malı nisabı sene başında ve sonunda varsa yeterlidir. Yani seksen bir seksen gram civarı varsa sene ortasında eğer tümü paraya geçerse bir dükkan işletiyor ve o nisabın altındaysa sil baştan başlar. Değil mi? Veya diyelim ki e, mevaşi mesela kırk tane keçisi var. Böyle yıl tamamlanmak üzereyken bir keçiyi satıyor, başka bir keçi alıyor zekat vermesi için. Teknik olarak düşer ama zekattan kaçma niyetiyle yapıyorsa haramdır. Hile-i şer'iye İmam Gazali de bunu açık net söylüyor. Diğer ulema da söylüyor. Yani zekattan kaçma niyetiyle yapılan hileler kişiyi kurtarmaz. Ama ihtiyacı oldu, misafiri geldi, mecburdu kesecekti veya öldü. Yeni bir tane aldı, o düşüyor. Değil mi? Evet. Ee, günümüzde diğeri mesela ticaret, bir kişi arsa almış. Yatırım için. Düşer mi düşmez mi? Eğer kendisi bu arsayı ben inşa edeceğim, kendime ev veya efendim dükkan vesaire yapacağım diyorsa düşmez. Ama bu biraz para üzerine gelsin, kar gelirse satarım diyorsa o yıllık olarak onun e, hesabı yapılır. Kırkta biri verilir. Biraz bazı ulema burada da ihtilaf ediyor. Diğeri böyle ihtilaflı konularda e, hayvan yetiştiriyor. Diyor hiç yem yemezse, normalde hayvan en fazla iki gün, üç, üç, üçüncü gün yem yemezse değil mi? Mümkün değil, yaşayamaz. Dolayısıyla iki üç gün yem verilen hayvan zekat düşmez gibisinden bir e, cumhurun görüşü Şafii'de böyledir. Ama bazı, bir görüş şöyle var. Yılın yarısı yem verilmişse, yarısı verilmemişse, ki Hanefilerde bu görüş var. Yarısından fazla verilmişse zekat düşmez. Yoksa düşer. Çünkü bölgemizde eğer bu görüş edilmezse hiç zekat düşmez. Mavaşiye düşmez değil mi? Çünkü en az kışın mesela diyelim ki şey, şey oluyor.
Erzurum tarafı altı ay fazla fazla
Ama altı ay meselesi oldu mu düşebiliyor zekat. Ve şöyle onun gideri çoksa, bir kurulun şöyle bir fetvası da şu an var. Yusuf el-Kardavi de o zaten öncesinde ifade etmiş. Eğer ziraatte olsun şeyde olsun onun gideri gelir gideri karşılamıyorsa o gider mazot gideridir efendim e, su gideridir efendim vesaire gübre, bunlar çıkarıldıktan sonra nisap varsa yirmide bir verilebilir. Çıkarılmadan e, direkt verilirse onda bir verilir diye bir e, yeni e, hiçbir mezhebin dört mezhepte de olmayan bir görüş yeni böyle hocam dedi ya olur mu olmaz mı böyle bir görüş de var. E, şimdi bir kişi size geldi efendim hesaplayıp mı vereyim hesabını yapıyor, zekat vermez. Çoğu zengin şu an genelde zenginler borçludur biliyorsunuz değil mi? on tır var, on birinci tırı alıyor, gelecek seneye kadar borçludur. Efendim bin dönüm ekiyor, şu kadar borç yapıyor. Hep kredi kredi. Zaten devamlı borçlar.
Genel bir hocamız şöyle diyordu. Borçlu olmayan bir kişi varsa biliniz ki o fazla zengin değildir. Borçluysa biliniz ki ağırlıklı olan zengin kesimdir. Hocalar dahil diye ifade ediyordu. Bilmiyorum tespit doğru mu yanlış mı hocam? Bir genelleme söylüyordu. İstisnalar kaideyi bozmuyor. Bu kültüreldir, biraz sosyolojik tespittir. Bu müstesnalar da var. Yani dolayısıyla e, hani Hanefi'de de Şafii'de baksan efendim on tırı var, on birinci tırı borçla alıyor. Borçlu zekat alabiliyor değil mi? E bu kadar parası var. İhtiyacı varsa zekat alabilir. O borcu ihtiyaca binaen almışsa biraz bir içtihat daha ağırlık kazanıyor. Yoksa her, her zaman borçlu zekat alabilir. Zengin de alabilir o zaman. Biraz e, tutarsızlığa girmiş oluyor. Değil mi? Dolayısıyla ihtiyaç miktarında ve bir sulh yapmış, borçlanmış orada harca harcıyor ki sekiz sınıf zaten var o şeydir. E, hocalar eğer diyelim ki maaşı olan hocamız zekat alabilir mi? Yani eğer kendisinin e, havacı asliye dışında, havacı asliye buzdolabıdır, efendim ev ihtiyacı ve içindekilerdir. Evin olması gerekmiyor, kira yeterlidir. E, seksen bir gram miktarı sadece altın olması gerekmiyor. Bir arsası olabilir, bir şeyi olabilir, e, eşyası olabilir değil mi? Eşyası o miktarında varsa o zekat alamaz, haramdır. Alırsa ne olur? Fakirin malından almış olur. Artık oyla fakir kıyamet günü birbirine girerler. Hakkını isterler. E, dolayısıyla onun dikkat edilmesi, günümüzde zekat veriliyor, zengine veriliyor. Zenginde verilmesi durumunda olmaz. Boyunda kalıyor. Sekiz sınıftan birisine verilebilir. Fisebillah'a girer mi? Cumhurun görüşüne göre girmez.
Başkasının hakkına tecavüz haram mıdır?
Bir de fakirin hesabı daha ağır. Şimdi zaten Şafii'ye göre diyor yıl geçer geçmez otomatikman fakir diyor ortak oluyor. Yani zengin vermese de bir nevi o kırkta bir onun ortağı oluyor. Onun izni olmadan hiçbir tasarrufta bulunamaz. Çünkü bir lira da verse o bir liranın kırkta biri gene fakirindir. Tasarrufu caiz değildir. Dolayısıyla o, kalkıp ortağa şöyle eğer mahsur bir köyde diyelim ki üç dört kişi belli fakir var. O köyün tüm zekatı ona ihtiyacı kadar hep sadece onlara verilir. Dışarıdakiler verilemez. Mahsur değilse daha fazlaysa dışarıdakine gelene de verilebilir. Ve farklı kişilere de verilebilir. Ki Şafii'de en az her bir sınıfa üç kişiye verilir. Değil mi? Biraz ağırdır da. Üç fakire, üç miskine, üç borçluya değil mi? Üç amline aleyhe gibi şey yapılıyor. Evet, böyle biraz kısa atlayarak üzerinden gittik. Ee, sorusu olan var mı?